Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili Adayı Mustafa Hakkı Bucak, Şanlıurfa'da seçim bürosu açılışına katıldı. Ardından bir dizi ziyarette bulundu.
Milletvekili seçimlerinde bağımsız aday Mustafa Hakkı Bucak'a çeşitli meslek gruplarının desteği devam ediyor.
Nasıl geçelim abi?
Bölgede çalışmalarına son hız devam eden Mustafa Hakkı Bucak, Şanlıurfa Karaköprü'de seçim bürosu açılışına katıldı.
Bugün burada çok
Katılımın yoğun olduğu açılışta konuşan bağımsız aday Bucak, "Seçim büromuz hayırlı uğurlu olsun. Destek olan dostlarımızdan Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsunlar. Bu açılışta bizleri destekleyen Topçu ailesine çok teşekkür ediyorum" dedi.
hayırlı uğurlu olsun.
Açılış sonrası çeşitli ziyaretlerde bulunan bağımsız aday Mustafa Hakkı Bucak, ardından Şanlıurfa Barosu'nu, Hayvan Hakları Derneği'ni, Türk Eğitim Sen Sendikası'nı ziyaret etti. Ayrıca ev ziyaretlerinde de bulundu.
Aramızda gördükçe e, cesaret alıyoruz, kuvvet alıyoruz. Hepinize tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim. Topçu ailesine bu e, güzel mekanı bize açtıkları için teşekkür ederim. Destekleri için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.